Hazırsan karanlığın kapısını aralıyoruz. Ama önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Korku Kapsülü'ne abone olmayı unutmayın. Hikayemize başlıyoruz. Kırkpınar köyünde yılların birikmiş sessizliği vardı. Taş evlerin arasından süzülen rüzgar dar sokaklarda yankılanır, çınar ağaçlarının dallarını hışırdatırdı. Köyün merkezindeki cami 150 yıllık geçmişiyle ayakta duruyordu. Beyaz badanalı duvarları, zarif minaresi ve ahşap kapısıyla köylülerin manevi sığınağıydı. Caminin içi her zaman temiz tutulurdu. Halıları düzenli yıkanır, camları parlatılır, avlusundaki çeşme her sabah tazelenir, abdest muslukları parlardı. Hoca Zülfü Efendi 40 yıldır bu camide imamlık yapıyordu. Sabah ezanından yatsıya kadar caminin kapısı onun sesiyle açılır, onun dualarıyla kapanırdı. Beyaz sakallı, ağırbaşlı bir adamdı. Gözlerinde hikmet ışığı parlardı. Köylüler ona büyük saygı duyardı. Çocuklar Kur'an öğrenmek için onun yanına koşar, yaşlılar dertlerini ona anlatırdı. Kadınlar evlilik meseleleri için, erkekler iş sorunları için ondan nasihat isterdi. Hoca Efendi herkese sabırla kulak verir, Kur'an ve hadislerden örnekler vererek yol gösterirdi. 1 Kasım sabahı güneş henüz doğmadan köylü Rıza camiye sabah namazına gitmek için evden çıktı. Soğuk hava yüzünü kesti. Nefesi buhar olup havada kayboluyordu. Gökyüzü henüz karanlıktı. Sadece doğu tarafında hafif bir aydınlık başlamıştı. Camiye yaklaştığında garip bir durumla karşılaştı. Kapı kapalıydı, içeriden ışık sızmıyordu. Her sabah Hoca Efendi namazdan önce caminin kandillerini yakar, kapıyı açar beklerdi. Ama bugün öyle değildi. Ezan vakti geçmişti ama hiçbir ses yoktu. Rıza içinde kötü bir his belirdiğini fark etti. Kapıyı çaldı, bekledi. Cevap yoktu. Tekrar çaldı, bu sefer daha sert. Yine sessizlik. Tedirginlik içinde caminin arka tarafına dolaştı. Hoca Efendi'nin kaldığı odaya baktı. Pencere kapalıydı, içeriden hiçbir hareket yoktu. Yüreği sıkıştı. Kapıyı zorladı, kilitli değildi. Yavaşça içeri girdi. Hoca Efendi döşeğinin üzerinde hareketsiz yatıyordu. Yüzünde huzurlu bir ifade vardı, sanki uyuyordu. Tesbih eli göğsünde durmuştu. Yanındaki Kur'an açıktı. Ama Rıza hemen anladı. Hoca Efendi bu dünyadan göçmüştü. Elleri soğumuştu. Rıza titreyerek dışarı çıktı. Köye haber vermek için koştu. Sabahın sessizliğini çığlıkları yırttı. Köy bir anda matemle kaplandı. Herkes Hoca Zülfü Efendi'nin cenazesine katıldı. Kadınlar ağıtlar yaktılar, erkekler gözyaşlarını tutamadılar. Çocuklar ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Gözyaşları döküldü, dualar okundu. Cenaze namazını komşu köyden gelen bir hoca kıldırdı. Mezarı kazıldı, köylüler bir bir toprak attılar. Artık camide ezan okuyacak kimse yoktu. İlçeye haber verildi. Yeni bir hoca atanacaktı ama bunun için en az bir hafta beklemek gerekiyordu. O ana kadar cami boş kalacaktı.
Köylüler namazlarını evlerinde kılmaya başladılar. Caminin kapısı kilitlendi. Anahtarı muhtara verildi. Sessizlik çöktü ortalığa. Geceleri caminin yanından geçenler yapının loşluğuna bakıp içlerini çekiyorlardı. Minare karanlıkta bir parmak gibi gökyüzüne uzanıyordu. Üçüncü gece köyün bekçisi Celal gece devriyesindeydi. Saat gece yarısını geçmişti. Soğuk vardı, nefesi buhar olup çıkıyordu. Kalın ceketi bile yetmiyordu. Elindeki feneri sallayarak yürüyordu. Caminin yanından geçerken durdu. Garip bir his kapladı içini. Sanki birisi onu izliyordu. Ensesinde bir ürperti hissetti. Etrafına bakındı, kimsecikler yoktu. Yürümeye devam etti ama huzursuzluk gitmiyordu içinden. Birkaç kez arkasına döndü ama her seferinde boş sokaklar gördü. Dördüncü günün sabahı güneş henüz tam doğmamıştı. Ufukta pembe bir şerit belirmişti sadece. Köylü Hatice kümesten yumurta toplamak için bahçeye çıkmıştı. Tavuklar kanat çırpıyordu, horoz ötmüştü az önce. Elindeki sepeti tavukların yuvasına uzattı. Uzaktan bir ses duydu. Durdu, kulak kabarttı. Ezan sesiydi. Ama nasıl olabilirdi ki? Hoca efendi ölmüştü, yeni hoca da henüz gelmemişti. Belki komşu köyden geliyordur sesi diye düşündü ama ses çok yakından geliyordu. Rüzgar bile yoktu ki sesi getirsin. Caminin yönüne baktı. Ses oradan geliyordu, kesin ve netti. Yüreği hızla atmaya başladı. Ezan devam ediyordu, sesli ve net bir şekilde. Ses tanıdık geliyordu ama kime ait olduğunu çıkaramıyordu. Hoca efendinin sesine benzemiyordu. Daha genç, daha güçlü bir sesti. Korkuyla eve koştu, kocası Veli'yi uyandırdı. Veli uyku mahmurluğuyla homurdandı ama karısının halini görünce hemen uyandı. Veli karısının halini görünce meraklandı. "Ne oldu, neden titriyorsun?" dedi. Hatice nefes nefese anlatmaya başladı. "Camiden ezan sesi geliyor ama kim okuyor bilmiyorum." Veli inanmadı önce. "Rüya görmüş olabilirsin" dedi. Ama Hatice ısrar etti. Birlikte dışarı çıktılar. Ezan hala okunuyordu. Artık köyde başka kapılar da açılmaya başlamıştı. Komşular merakla dışarı bakıyorlardı. İnsanlar evlerinden çıkıp camiye doğru yürüdüler. Herkesin yüzünde şaşkınlık vardı. Saçlarını toplayacak vakit bulamayan kadınlar, hırka giymeye üşenen erkekler sokağa dökülmüşlerdi. Ezan bitmişti ama kim okumuştu? Cami hala kilitliydi. Kapının önünde bir grup toplandı. Muhtar Ömer elinde anahtarla geldi. Alnı terlemişti, koşarak gelmişti. Kapıyı açtılar, içeri girdiler. Bomboştu. Mihrapta kimse yoktu. Minarede kimse yoktu. Halılar düzenli serilmişti, kandiller sönmüştü. Her şey olduğu gibi duruyordu. Aramalar yapıldı, her köşe kontrol edildi. Abdest yerlerine bakıldı, hoca odasına girildi. Hiç kimse bulunamadı. Minareye çıkıldı, basamaklar tırmanıldı ama orada da kimse yoktu. Ezan kürsüsü boştu, mikrofonun fişi bile takılı değildi. Köylüler birbirlerine baktılar. Rıza konuştu, belki rüya gördük dedi. Ama herkes aynı şeyi duymuştu. Hatice, "Ben ilk duyan bendim, yalan söylemiyorum" dedi. "Sesi net duydum, ezan tam ve eksiksizdi." Tartışmalar uzadı. Kimisi cin dedi, kimisi hayalet dedi. Yaşlı Sabriye nine, hoca efendinin ruhu olabilir mi dedi. Muhtar Ömer sakin olun dedi. Belki ses caminin dışından geliyordur, yanılmışızdır. O gün köyde başka konuşulan şey olmadı.
Kadınlar çarşaflarının altından fısıldaştılar, erkekler kahvede saatlerce tartıştılar. Çaylar içildi, nargile içildi ama konu hep aynıydı. Camiden kim ezan okudu? Bazıları komşu köyden birinin şaka yaptığını söyledi. Bazıları cinlerin işi olduğunda ısrar etti. Akşam olduğunda herkes evine kapandı. Gece sessizdi ama köylüler rahatsızdı. Pencerelerin ardından camiye bakıyorlardı. Loş yapı, karanlıkta daha da ürkütücü görünüyordu. Ertesi sabah yine aynı şey oldu. Sabah ezanı vakti geldiğinde camiden ezan sesi yükseldi. Bu sefer daha çok insan uyandı. Köylüler toplu halde camiye koştular. Muhtar anahtarı hazır tutmuştu. Kapıyı açtılar, içeri daldılar. Yine kimse yoktu. Ama bu sefer farklı bir şey fark ettiler. Mihrap önündeki seccade açılmıştı, düzgünce serilmişti. Dün akşam orası topluydu. Muhtar özellikle kontrol etmişti. Ayrıca abdest yerindeki muslukların birinden su damlıyordu. Sanki biri yeni abdest almış, musluğu iyice kapatmamıştı. Köylüler birbirlerine baktılar. Artık işin ciddiyetini anlamışlardı. Bu sadece bir ezan sesi değildi. Biri veya bir şey camiye gelip ibadet ediyordu. Köyde korku başlamıştı artık. İnsanlar gece camiye bakmaktan çekiniyorlardı. Çocuklara caminin yanından geçmeyin deniliyordu. Okuldan dönerken başka yoldan gelin diye tembihleniyorlardı. Yaşlılar cin çarpmış olabilir diyorlardı. Eskiden böyle şeyler olurmuş. Dedelerinden duymuşlardı. Gençler ise merakla olayı araştırmak istiyorlardı. Ama kimse gece camide tek başına kalmaya cesaret edemiyordu. Hatta birkaç delikanlı deneyelim dediler ama caminin önüne geldiklerinde içleri gitti, geri döndüler. Altıncı gün beklenen hoca geldi. Hoca İhsan 40'lı yaşlarında dinç, bilgili bir adamdı. Gür siyah sakallı, gözlüklü, uzun boylu biriydi. İlçeden atanmıştı. Köye girer girmez olayı duydu. Muhtar Ömer durumu anlattı. Köylüler etraflarını sarmışlardı. Hoca İhsan dinledi, kaşlarını çattı, sonra gülümsedi. Belki de Allah bir keramet göstermiştir dedi. Korkmanıza gerek yok. Ben bu gece camide kalacağım, durumu kendim inceleyeceğim. O gün Hoca İhsan camiyi gezdi. Her köşeyi inceledi. Mihrabı, minberi, minareyi, abdest yerlerini, hoca odasını kontrol etti. Hepsini not aldı. Akşam yemeğini muhtarın evinde yedi. Köylüler merakla sorular soruyorlardı. Hoca sakin ve güler yüzlüydü. Korkmayın diyordu. Eğer gerçekten bir şey varsa onunla konuşurum. O gece Hoca İhsan camide kalmak istedi. Köylüler endişelendiler ama hoca kararlıydı. Yatsı namazını kıldırdı, sonra herkes dağıldı. Hoca tek başına kaldı camide. Kandili yaktı, Kur'an okumaya başladı. Sesli okudu, tane tane. Gece sessizdi. Dışarıdan baykuş sesleri geliyordu. Rüzgar camları hafifçe hırpalatıyordu. Saatler geçti. Hoca ara ara Kur'an'dan başını kaldırıp etrafı dinledi ama hiçbir ses duymadı. Gece yarısına yaklaşıldığında hoca uyumak için döşeğe uzandı. Ama gözlerini tam kapatmadı. Yarı uyanık bekledi.
Sabah ezanı vaktine az kala bir hareket duydu. Birden uyandı. Dışarıda henüz hava karanlıktı. Abdest almak için kalktı. O sırada garip bir his kapladı içini. Sanki yapayalnız değildi. Bir varlık hissediyordu ama görmüyordu. Mihrabın yanına baktı. Orada bir gölge vardı. Hafif, belirsiz ama kesinlikle bir şey vardı. Korkuyla titredi ama sonra cesaretini topladı. Derin bir nefes aldı. Esselamu aleyküm dedi. Sessizlik. Tekrar etti, bu sefer daha yüksek sesle. Bu sefer hafif bir hışırtı duydu. Sanki birisi hareket ediyordu ama ayak sesi çıkmıyordu. Gölge hareket etti. Hoca İhsan geri çekildi ama kaçmadı. Sonra derin bir nefes aldı. Bismillah dedi. Kim olduğunu söyle. Eğer müminsen cevap ver. Allah'ın adını anıyorum. Eğer kötü niyetliysen git buradan. Sessizlik uzun sürdü. Hoca kalbi hızla atarken bekledi. Sonra alçak, saygılı bir ses duyuldu. Aleykümselam hocam. Ben bu caminin eski sakinlerindenim. Müslümanım, yıllardır burada ibadet ederim. Hoca İhsan şaşkınlıkla dinledi. Sesi huzurlu buldu. Korkusu azaldı. Gözlerini kısarak karanlığa baktı. Sen kimsin? Neden gizleniyorsun? Neden insanları korkutuyorsun dedi. Ses yine konuştu. Bu sefer biraz daha yakından geliyordu. Ben cinlerden biriyim hocam. Adım Münir. Yüzyılı aşkın süredir bu camide namaz kılarım. Hoca Zülfü Efendi beni bilirdi, bana izin vermişti. Onunla konuşurduk. Şimdi o gitti, ben yalnız kaldım. Yeni hoca gelene kadar ezan okudum, görevimi yerine getirdim. Hoca İhsan daha da yaklaştı. Kandili kaldırdı, ışığı gölgeye tuttu. Korkma Münir, sana zarar vermeyeceğim dedi. Eğer gerçekten Müslümansan ortaya çıkabilirsin. Allah'tan korkan bir kulsan aramızda sorun olmaz. Gölge yavaşça şekillendi. Yaşlı bir adamın silüeti göründü. Uzun sakallı, sarıklı, cübbeli bir görünüm. Işık ona dokunmuyordu. Sanki havadan yapılmıştı. Hoca İhsan hayretler içindeydi ama korkusunu yenmişti. Münir konuşmaya devam etti. Sesinde hüzün vardı. Ben eskiden bu köyde yaşayan bir cinlerdenim hocam. Atalarımız da burada yaşardı. İnsanlarla yan yana, barış içinde. Biz zarar vermezdik, onlar da bize karışmazdı. Ama zamanla çoğumuz göç etti. Dünya değişti, insanlar değişti. Ben kalmayı seçtim. Bu camiyi sevdim. Burada ibadet etmeyi sevdim. Hoca Zülfü Efendi ile yıllarca dostluk ettim. Hoca İhsan dikkatle dinliyordu. Peki neden ezan okudun? İnsanlar korktu dedi. Münir üzüntüyle cevapladı. Hoca Zülfü Efendi öldükten sonra cami boş kaldı. İlk gün bekledim. Belki biri gelir diye. Ama kimse gelmedi. Ezan vakti geldi ama kimse okumadı. İkinci günde aynı şey oldu. Ben dayanamadım, sorumluluğumu yerine getirmek istedim. İnsanları korkutmak istemedim. Sadece görevimi yaptım. Ezan okumak, namaz kılmak benim için hayat. Hoca İhsan başını salladı. Anladım Münir, niyetin güzelmiş. Ama insanlar bilinmeyenden korkarlar. Onlara durumu anlatmam gerek. Sen burada kalmaya devam edebilirsin. Ama artık ezan okumana gerek yok. Ben buradayım, görevimi yapacağım. Sen sessizce namazına devam edebilirsin. Münir minnettar bir sesle teşekkür etti. Sizin gibi anlayışlı bir hoca bekliyordum hocam. Allah sizden razı olsun. O sabah Hoca İhsan normal şekilde ezan okudu. Sesi caminin minaresinden yükseldi, köye yayıldı. Köylüler namaza geldiler. Hepsinin yüzünde merak vardı.
Namazdan sonra hoca onları topladı. Herkes mihrabın önünde yarım daire oldu. Anlatacağım şey sizi şaşırtabilir ama lütfen sakin kalın dedi. Sonra geceyi anlattı. Münir'den bahsetti. Camide Müslüman bir cin yaşadığını, onun ezan okuduğunu söyledi. Münir'in 100 yılı aşkın süredir burada olduğunu, Hoca Zülfü Efendi ile dost olduğunu anlattı. Köylüler önce inanamadılar. Bazıları hocayı test ettiğini düşündü. Bazıları şaka yaptığını sandı. Sonra Hoca İhsan'ın ciddi olduğunu anladılar ve korktular. Bir cin burada, aramızda. Ama Hoca İhsan yatıştırdı onları. Korkmayın, Münir kötü niyetli değil. O da bizim gibi mümin, bizim gibi ibadet ediyor. Yıllardır bu camide huzur içinde yaşamış. Hoca Zülfü Efendi de onu kabul etmişti. Biz de kabul etmeliyiz. Allah'ın yarattıklarına saygı göstermeliyiz. Tartışmalar uzun sürdü. Bazı köylüler kabul etmek istemedi. Cinler tehlikelidir, bize zarar verebilir dediler. Ama Hoca İhsan izah etti. Münir 100 yıldır burada hiç kimseye zarar vermemiş. Sadece ibadet etmiş. Eğer kötü niyetli olsaydı çoktan bir şey yapardı. Ama o sadece Allah'a kulluk etmek istiyor. Çoğunluk Hoca İhsan'a güvendi. Sonuçta zarar görmemişlerdi. Münir sadece görevini yapmıştı. Belki de bu bir bereket, bir hayırdı. Muhtar Ömer son sözü söyledi. Eğer hocamız uygun görüyorsa biz de kabul ederiz. Ama Münir kendini göstermesin, insanları rahatsız etmesin. Hoca İhsan kabul etti. Münir zaten görünmek istemiyor, sadece ibadetine devam etmek istiyor. Siz de normal hayatınıza devam edin. Günler geçti. Hoca İhsan her gece camide Münir'le sohbet etti. Münir ona eski zamanlardan, köyün geçmişinden bahsetti. Köyde yaşayan cinlerin hikayelerini anlattı. Nasıl insanlarla dostluk kurduklarını, nasıl yardımlaştıklarını, hatta bazı cinlerin insanlara yardım ettiğini, kaybolanları bulduğunu, hastalara şifa vermek için dua ettiğini anlattı. Hoca İhsan bunları not etti, bazılarını köylülere de anlattı. Köylüler Münir'in varlığına alıştılar. Artık camiden garip sesler gelse bile korkmuyorlardı. Gece geç saatlerde camiden tesbih sesleri gelse şaşırmıyorlardı. Hatta bazıları bundan huzur buluyordu. Camimiz hiç boş kalmıyor diyorlardı. Gece gündüz ibadet ediliyor. Köylüler zamanla alıştılar duruma. Artık camiden garip sesler gelse bile korkmuyorlardı. Münir'in varlığını bildikleri için rahattılar. Hatta bazıları merak edip Hoca İhsan'a sorular sormaya başladılar. Münir nasıl görünüyor, bizimle de konuşur mu, ne yiyor, ne içiyor gibi. Hoca İhsan sabırla cevaplıyordu. Hoca İhsan açıkladı. Münir utangaç, insanların çoğuyla görüşmek istemiyor. Sadece geceleri, yapayalnız olduğunda ortaya çıkıyor. Ama hepinize selam gönderiyor, hepinize dua ediyor. Köy için hayır diliyor. O da bu köyün bir parçası, tıpkı bizler gibi. Sadece ibadet ederler, tesbihat çekerler. Bir gece Hoca İhsan Münir'e sordu. Neden bu kadar gizleniyorsun? Köylüler artık seni biliyor, kabul ediyorlar. Münir cevapladı.
İnsanlar beni kabul etseler bile görünce yine korkarlar hocam. Cinlerin görünüşü insanlar için ürkütücüdür. Ben onları rahatsız etmek istemem. Gölgede kalmak, sessizce ibadet etmek bana yeter. Zaten asırlardır böyle yaşıyorum. Hoca İhsan ısrar etti. Belki bir gün, uygun bir zamanda birkaç kişiye kendini gösterebilirsin. En azından muhtar, birkaç yaşlı, onlar da seni tanısınlar. Münir düşündü. Belki hocam, belki bir gün. Ama acelesi yok. Zaman gösterir. İnsanların beni iyice tanıması, alışması lazım önce. Kış geçti, bahar geldi. Köy normale döndü. Artık camiden ezan sesi sadece Hoca İhsan'dan geliyordu. Ama bazen özellikle teheccüd vaktinde camide iki ses duyulurdu. Biri Hoca İhsan'ın, diğeri Münir'in. Birlikte dua ederler, birlikte tesbih çekerlerdi. Hoca İhsan bunu köylülere de söyledi. Gece namazı kılmaya gelen birkaç köylü de bu sesleri duydu, şahit oldu. Köylüler artık gurur duyuyorlardı. Bizim camide Müslüman bir cin var diyorlardı. Bereket getiriyor, hayır getiriyor. Gerçekten de köyde işler iyi gidiyordu. Mahsuller bereketliydi. Hastalıklar azdı, huzur vardı. Komşu köyler kuraklıktan şikayet ederken Kırkpınar'a yağmur yağıyordu. Diğer köylerde hastalık çıkarken Kırkpınar'da herkes sağlıklıydı. Bir gün komşu köyden misafirler geldi. Kırkpınar'ın havasını duydular, camideki olayı merak ettiler. Hoca İhsan onlara da anlattı. Misafirler şaşırdılar ama inandılar. Bizim de köyümüzde böyle bir bereket olsa dediler. Hoca İhsan gülümsedi. Bereket niyette, gönülde. Münir sadece bir vesile. Siz de caminize sahip çıkın, ibadetinize devam edin, bereket gelir. Akşam olduğunda misafirler döndüler. Köyde hikaye yayıldı. Kırkpınar köyü ünlü oldu. İnsanlar ziyarete gelmeye başladı. Uzak şehirlerden bile geldiler. Camide Müslüman cin var diye. Ama Hoca İhsan sınır koydu. Münir'i rahatsız etmeyin, camiye saygı gösterin. Burası bir gösteri yeri değil, bir ibadet yeri. Münir'i görmek için gelenleri kibarca geri çevirdi. Bir gece köyde bir çocuk kayboldu. Küçük Leyla 6 yaşında bir kızdı. Akşam üzeri bahçede oynarken ortadan kaybolmuştu. Anne babası deliye döndü. Tüm köy arandı. Ama bulunamadı. Gece yarısı Hoca İhsan camideydi. Münir'e durumu anlattı. Münir, bırakın bana hocam dedi. Ben ararım. Sabaha karşı Münir haber getirdi. Kız çocuğu derenin kenarında, eski değirmenin yanında uyumuş. Korkmuş, saklanmış, sonra uykusu gelmiş. Hoca İhsan hemen köylüleri uyandırdı. Oraya gittiler, gerçekten Leyla oradaydı, uyuyordu. Anne babası gözyaşları içinde kızını kucakladı. Münir'e dua ettiler. Hoca İhsan Münir'in yardımını anlattı. Bu olaydan sonra köylüler Münir'e daha da ısındı. Artık ondan korkmuyorlardı. Hatta bazıları teşekkür etmek için camiye gelip dua ediyorlardı. Hoca İhsan, Münir'in nasıl mutlu olduğunu söyledi. İnsanlarla barış içinde yaşamak istiyordu sadece. Yıllar geçti. Hoca İhsan yaşlandı ama Münir hep oradaydı. Genç hocalar geldi, Münir onlarla da dostluk kurdu. Kırkpınar Camisi, görünen ve görünmeyen cemaatiyle huzurun ve bereketin simgesi oldu. Köyde düğünler oldu, Münir dualarla kutladı. Cenazeler oldu, Münir sessizce ağıt yaktı.
Yeni bebekler doğdu. Münir onlar için hayır duaları okudu. Zamanla Münir hakkında efsaneler oluştu. Bazıları onu görmüş olduklarını iddia etti ama Hoca İhsan bunların hayal olduğunu söyledi. Münir sadece gece, sadece camide görünürdü. Bir keresinde köyde yangın çıktı. Orman kenarındaki bir evden başladı. Köylüler panik içindeydi. Rüzgar şiddetliydi, yangın hızla yayılıyordu. O gece camiden yoğun dua sesleri yükseldi. Münir de dua ediyordu. Sabaha karşı aniden rüzgar durdu. Hafif bir yağmur başladı. Yangın söndü. Köylüler bunu mucize olarak gördü. Hoca İhsan Münir'e teşekkür etti. Münir alçak gönüllülükle cevap verdi. Ben sadece dua ettim hocam. Kabul eden Allah. O dilerse her şeyi yapar. Biz sadece vesile oluruz. Hoca İhsan bu sözleri köylülere de aktardı. Münir'in ne kadar mütevazi olduğunu anlattı. Yıllar sonra bir gün köye bir alim geldi. Şehirden ünlü bir hocaydı. Kırkpınar'daki olayları duymuştu. İnanmıyordu. Hurafedir diyordu. Cinlerle konuşmak, onlarla dost olmak imkansız. Hoca İhsan'ı test etmek için gelmişti. Köylüler rahatsız oldular ama Hoca İhsan sakin kaldı. "Buyurun hocam" dedi. "Birlikte geceyi camide geçirelim." O gece ikisi camide kaldılar. Ünlü alim Kur'an okudu, dualar etti. Münir'e seslendi ama cevap alamadı. "Gördünüz mü" dedi. "Burada hiçbir şey yok. Hurafeden ibaret." Hoca İhsan sessizce gülümsedi. "Sabırla bekleyin" dedi. Münir utangaç, tanımadığı insanlara görünmez. Gece ilerledikçe alim yoruldu, uyudu. Hoca İhsan uyanık kaldı. Sabaha karşı Münir belirdi. "Hocam, bu zat bana inanmıyor" dedi. Münir üzgün görünüyordu. Hoca İhsan, "Önemli değil" dedi. "Sen bildiğin yolda yürü. Her insanın inanması gerekmiyor." Sabah olduğunda alim uyandı. Hoca İhsan ona bir şey söylemedi. Alim, "Gördünüz mü, bir şey olmadı" dedi. Hoca İhsan sadece gülümsedi. "Siz böyle düşünüyorsanız buyurun. Ben size bir şey ispat etmek zorunda değilim." Alim döndü, köye bir daha gelmedi. Köylüler bu olayı duyduklarında Hoca İhsan'a sordular. "Neden Münir'i ona göstermediniz?" Hoca İhsan cevapladı. "Münir bir gösteri malzemesi değil. O Allah'ın bir kulu. İman gönülde olur, ispat ile değil. O alim inanmıyorsa zorla inandıramayız." Daha sonraki yıllarda köyde bir cami derneği kuruldu. Camiyi tamir etmek, genişletmek için. Ama Hoca İhsan dikkatli davrandı. "Münir'in rahat ettiği yerler bozulmasın" dedi. Bakım yapılırken bazı köşeler olduğu gibi bırakıldı. Münir'in namaz kıldığı yer, oturduğu köşe korundu. İşçiler başta anlamadılar ama sonra açıklandı. Camide özel bir sakin var, ona saygı gösterin. Bir işçi, "Ben görmek istiyorum" dedi. Hoca İhsan, "Görmesen daha iyi" dedi. "Münir seni korkutabilir." Ama işçi ısrar etti. O gece camide bekledi. Gece yarısı Münir belirdi. İşçi korktu, bağırdı, kaçtı. Bir daha camiye yaklaşmadı. Hoca İhsan onu yatıştırmaya çalıştı ama işçi travma geçirmişti. Bu olaydan sonra Hoca İhsan kimseyi zorlamadı. "Münir'i sadece hazır olanlar görebilir" dedi. Köyde doğan çocuklar Münir'in hikayesiyle büyüdüler. Dedelerinden, ninelerinden dinlediler. Camiye saygı duydular. Büyüdüklerinde başka şehirlere gitseler bile Kırkpınar'ı unutmadılar.
Bayramlarda döndüklerinde mutlaka camiye uğradılar. Hoca İhsan'ı ziyaret ettiler. Münir nasıl dediler. Hoca gülümseyerek cevap verdi. İyidir, size selam gönderiyor. Sonunda Hoca İhsan da yaşlandı. Emekli olma zamanı geldi. Ama köyü bırakmak istemedi. Burada kalacağım dedi. Münir'i yalnız bırakamam. Yeni bir genç hoca atandı. Hoca İhsan ona her şeyi anlattı. Münir'i tanıttı. Genç hoca şaşırdı ama saygı duydu. İlk gece Münir'le tanıştı. Korkmadı. Hoca İhsan'ın anlattıkları doğruydu. Ve böylece Kırkpınar Camisi nesiller boyu insanlarla cinlerin bir arada ibadet ettiği nadir yerlerden biri oldu. Münir hala orada sessizce namazını kılıyor, dualarını okuyor. Köylüler de ona saygı gösteriyor, onu unutmuyor. Çünkü bildiler ki Allah'ın yarattığı her varlık iman sahibi ise bir arada huzur içinde yaşayabilir. Ve Kırkpınar'ın bereketi bu hoşgörüden, bu sevgiden kaynaklanıyor. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.